otuz beş numaralı soru. Sadece kırmızı, mavi ve sarı arabaların bulunduğu bir otoparkta arabaların renklerine göre sayıcı dağılımı şekil birde. Arabaların üretim yılının iki bin on yılı ve öncesi ve sonrasında ilgili dağılımı da ikinci grafikte verilmiş. Bu otoparkta sarı araba sayısı yirmi dört olduğuna göre, yani altmış derece şurası yirmi dört arkadaşlar. E, altmış derece yirmi dört ise e, otuz derece on ikidir. yüz elli derece beş katı altmıştır şurası. E, şurası da altmıştır arkadaşlar. Çünkü şurası da yüz elli derece. Tamamı üç yüz altmış derece. Burası da altmıştır. Yani toplam araba sayısı yüz yirmi yüz kırk dört. Yani üç yüz altmış derece yüz kırk dört ise mesela neyi soruyor? iki bin on önce üretilen araba sayısı. Şuraya yüz elli derece soruyor. yüz elli derece toplam araba sayısını buradan bulduk. Burada da aynı araçların iki bin on öncesi ve iki bin on sonrası. yüz elli derece iki bin on öncesi, yani yüz elli derece kaçtır? üç yüz altmış derece buysa yüz elli derece kaçtır? Şuradan sıfırları sadeleştirelim. E, dört katı dört katı cevabımız altmış bulunur. İçler dışlardan ne yapılabilir arkadaşlar?